Ondan sonra
Kocaman ekmeği almış.
he
Ekmeği kesmiş tost makinesine koymuş.
Aa, kızarmış ekmek nasıl olur arkadaşlar? Çok güzel. Ondan sonra
Ondan sonra sucuk, kaşar, ketçap, mayonezi almış, tezgaha koymuş.
heh, ondan sonra sucuğu nasıl?
Onları dizmeye başlamış. Evet. 1, 2, 3, 4, 5.
Sucuk.
Evet.
E
1, 2, 3, 4, 5.
sucuk.
Evet.
Buraya sucuk, buraya sucuk.
Evet, kaşarlar dizmeye başlamış.
On nasıl?
1, 2, 3, 4, 5.
Kaşar.
Evet.
E
1, 2, 3, 4, 5.
kaşar.
Evet.
Buraya sucuk, buraya sucuk, buraya kaşar, buraya kaşar.
Evet. Ondan sonra ketçap böyle sıkmış.
Ondan ketçabı böyle sıkmış. Ondan sonra
Mayonezi de sıkmış.
mayonezi de böyle sıkmış.
Tost makinesine koyup ısıtmış.
Biz Arkadaşlar sizin anne babanız size tost yaparken ketçabı böyle mi sıkıyor? Böyle sıkarsak ne olur? Her yer ketçap olur değil mi arkadaşlar? Tamam neyse ben Efe'nin babasını merak ediyorum. Başka ne yapacak? Ondan sonra.